Adın ne senin? Salih. Ben biliyordum senin geleceğini. Biliyor muydun? Nereden biliyordun? Ben kimseye demedim geleceğini. Babam dedi. Salih'in babası Sakarya'da şehit düştü Ne dedi baban sana? Korkma dedi. Olur da harpte bana bir şey olursa Gazi Paşa var. O seni kimsesiz koymaz dede. Baban doğru söylemiş Salih. Korkma. Kimsesiz değilsin. Hiçbiriniz kimsesiz değilsiniz. Siz bu cumhuriyete emanetsiniz. Cumhuriyet de size emanet. Hadi bakalım çocuklar. Bana yurdunuzu gezdirin. Sen çölmeyeceksin değil mi Gazi Baba? Burada yaşattıklarım hiçbir zaman ölmez çocuk.